Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde şöyle bir durum oldu. Demin kaydet demeden birazcık oynamış oldum. Bu ekonomi nedir böyle, ne oluyor falan diyebilirsiniz. Yani Süveyş kanalını araştırmak için bir görev başlattık. Bakın Süveyş bölge keşfi başladı. Dolayısıyla bu da bizden 1000 bürokrasi götürüyor. O kadar bürokrasi gidince de haliyle eksi de olunca ekonomimiz de biraz kötü gidiyor. Ben devlet yönetim binaları basarak bu durumu halletmeye çalışıyorum. Hayırlısı. Mekanize atölyeler hayırlı. Oyun bu arada çok kısık oldu ya böyle. Heh. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın buralarda yine kazanmaya başlıyoruz ya. Bürokrasi düzelince her şey hallolacak. Kölelik yasağı sonunda hayırlı uğurlu olsun milletimize. GG GG. Bir yasayı daha geçirdik chat. Hep birlikte yaptık bunu. Hoş geldin Tony Alvarez. Selamlar. İyi akşamlar içlik giyen adam. Merhabalar. Necid'i falan mesela ben alasım yok chat ya. Buraları yuttuğumuzda buranın derdini alacağız. Arap çölünü almaya hala hazır değilim ben. Omnisya hoş geldin. Eyvallah. Devletimiz büyüktür. Böyle dönem dönem dar günlere, zor günler yaşasak da biz bir olup, kardeş olup hep birlikte Büyük Osman. <laughs> Yani birazcık vergileri fazla olabilir ülkemizin şu an. Bakın şurada göstereyim. Yani birazcık fazla vergi çekiyoruz. 380K çekiyoruz vatandaşımızdan şırıngayla ama hepsi iyi bir şey için. Hiç merak etmesinler. Yaşadıkları açlığın sebebi, yaşadıkları bu açlıkla büyük bir hizmet ediyorlar aslında devletlerine. Şimdi ben Muhafazakar Parti'ye ivme mi kaybettiriyorum? Sen şahanesin yahu. Yerel yöneticileri gören var mı? Ben göremiyorum. Nerede? Aa, düşmüş bunlar. Bakın burada %7.1. Allah kahretsin sizi. Ya devrim yapın, devrim. Devrimi bekliyordum ben. Millete devrim nasıl yapılır gösterecektim. Herifleri hakikaten yatıştırdık. Üh yahu. Neyse başka birilerine bir şeyler yaparız. <laughs> True Caliphate Strikes Back. Belki de. Bir gece ansızın. Yok mu peki buraya Türkiye olarak falan girmemiz Arabistan'a? Yapabiliriz istersek. Güzel. Bürokrasiyi yeniden kazanmaya başladık çok şükür.
Bir de inşaat endüstrimiz de mega boyutta şu anda. Önceye kıyasla. Onun da etkisi var. İnşaatlarda epey şey değişiyor. Yine muhafazakarlar tulum çıkarttı ama o tulumlar nasıl ya? Dur, hükümet. Oğlum Muhafazakar parti dediğin şey silahlı kuvvetler olmuş. Ne kadar güzel değil mi? Oyunda ne kadar çok şey değişiyor. Silahlı kuvvetleri ben destekliyordum. Muhafazakar parti dediğimiz şey bildiğin yerel yöneticilerden ibaretti. Bir de Sünni ulema falan gidiyordu küçük burjuvayla. Şimdi bildiğin silahlı kuvvetlerin dominasyonunda bir partiye dönüşmüş. Bunlar dahil olmak istiyorlar da ben böyle kurmam hükümeti. Yani ben yerel yönetici yeniden buraya dahil ettiğimde Muhafazakar Parti'ye katılmak istiyor. Yine güçlendiririm herifi. İstemiyorum onu. Süleyma diyorum ya. Sünni ulema da yine gidebilir. Sen gelsene iktidara. Yok, gelemiyorsun sen. Peki yani sendikacı sanayici el ele zor. Silahlı kuvvetleri muhafazakar partiyi muhalif yaparsak daha fazla işimize geliyor. Ama tabii çıkaracağımız yasalarla ilgili bu. Şimdi neyi hedefliyoruz ona bakalım. Daha fazla nasıl gıcık edebilirim bu adamları ya? Ne istiyor, ne istemezsiniz hiç? Yerel yöneticiler. Göç kontrolü yok. Bunun için ne yapmak lazımdı? Küçük burjuva ya da kırsal kesim. Küçük burjuva ya da kırsal kesimden birilerini hükümete alalım mı? Bu muhafazakara katılsın ya küçük burjuva. Kırsal neredesin? Buradasın. Gel abi sen de. Sen bozuyorsun bizi. Dur. Modumuz bozulmasın. Tamam, böyle bir hükümet kuramıyorum ama neden? Çünkü bunlar katılmak istiyor. Yok kardeşim. Katılamaz ki ama. Nasıl nötr ya? Demin bu eksi 20 falan olacak diyordu. O zaman hükümet reformu yapamıyoruz. Çünkü ben kırsalı yerel yönetici iktidara getiremem. Evet, isyan çıkartmaya çalışıyoruz. Adamları bastırdık, bastırdık, bastırdık. Artık suyunu çıkarmaya çalışıyoruz. Onlar da gitgide pasifize oldular. Yani normalde olsa şuralar full aristokrasi isyanıyla kaynardı. Duruldular. Adana'da yine bir felaket yaşanmış maalesef. Kırsal kesim mi gazlasak acaba ya? Orta tabakayı radikal ediyoruz. Üst tabakayı radikalize edebiliriz, alt tabakayı. Ben yine sanayiciye verdim gazı. Devir onların devri. Maden müziğinde ağlayasım geliyor, çok üzücü. Evet, haklısın bu arada. Maden müziği gerçekten üzücü bir müzik. Böyle çocuk falan ölüyor, öyle şeyler de var ya. Çok acayip ya. İnsanı değişik hislere gark ediyor bu durum.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. İnşaat sektörüne bakalım. Ya 2.9K'dayız. Bu bizi kesmez. Bu ekonominin bize getirmesi için yapmamız gereken bir şey var, o da ticaret. Bakın burada verimsiz ticaret yolları var. Ben şimdi camı ülkeme getirdiğimde bana ne veriyorsun? Güzel. Ülkedeki fiyatı 70'ten 62'ye iniyor. Ver bakalım. Kıyafet yine. Ver paşam. Danimarka'dan, Avusturya'dan getirin. Kahve. Açe pazarı 33.8 poundluk bir üretkenlik. Ver 32 buradan. 31 buradan. 30 buradan. Gelsin abi kahve. Ucuza alıp yurt dışına satalım. Olmaz mı? Çay. Ya bizde de çay may var ama yani tabii biz coğrafi keşif yapmadık yani. Gerçi yaptık birazcık şu an biz. Celebes'teyiz hani. Okey. Ver abi biraz daha kıyafet alırım bu arada varsa fazladan. Nice. İpek. Oğlum biz ipek de üretecektik. Ne oldu o iş? Biraz konvoy lazım. Hiç Victoria oynamadım ama diğer Paradox oyunlara hakim doğrudan başlanır mı? Tutorial'ını oynarsan başlarsın diğer Paradox oyunlarındaki gibi. Rehber videolarım var. Yardımcı olacaktır sana. Türkçe oyun yani. Bir yandan o da var. Hoş geldin Doğancığım, merhabalar. Bir saat oynasam kurtaracağım gibi. Halledersin ya. Her türlü. Rica ederim Emir. Kavyon sen oynuyor musun bu arada? Aldın mı oyunu? Konuşmadık hiç. Arada. Yapıştırsak mı buraya da? Ya bunlar 2 dakikada biten inşaatlar. Yapıştır. Sina'ya falan da. İtalya Sardinya adalarını kendine mi katıyormuş? Sardinya Piedmont'u kesinlikle, Piemonte'yi kesinlikle katmaya çalışıyor. Birazcık kastırdı burada şu an. Zaman kalmıyor pek bu arada, almadım, okey. Psikiyatri bize ne veriyor? %10 nüfuz veriyor. Hiç diplomasi yapmıyoruz bu arada şu ara. Çok iç işlerine çok odaklandık. Gerçekçiliği açabiliriz. Sanat akademisi falan da yani bize karın doyurmuyor sanat şu anda. Silah fabrikaları için yeni üretim yöntemi. Daha endüstrisi gelmedi. Kimyasal ağartma. Bu bizim için galiba kağıt üretiminde fayda sağlayacak. 5-8 ay arasına geliyormuş. Bunlar 35 ay. Geliştirilmiş gübre. Dinamit. Kaynak keşfetme ihtimali yüzde... Ver abi dinamiti ya, dayanamıyorum.
Bizde bir de çelik endüstrisi lazım. Sanayiye bakıyorum. Çelik fabrikaları. Yani çok karlı bir iş değil şu an için ama ekonomisini yaratırsak neden olmasın. Aşağı Mısır, Arnavutluk, Dobruca, Aydın buralar uygun adaylar gibi ön plana çıkıyor. İstanbul'da da yapabiliriz bu arada, Doğu Trakya'da. Doğu Trakya'da neden köylü mü çalışıyor lan bu binalarda harbiden? Yo, kapitalist, makineci, işçi. Tamam işte İstanbul uygun. Doğu Trakya yani. Ver. 3 tane bastım mesela. Ne yapıyor bu bize? Günahımız ne? 65 çelik seviye başına. 180-200 kadar çelik kazanacağız. Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı ile ilgili event gelecek mi? Hafif hafif kutuplaşmaları anlatan. Ya bu oyunda çok tekrara düşmesin diye bir tasarım kararı anladığım kadarıyla aldıkları. Ya ben o dönemlerde bir dünya savaşı yaptım ama öyle bir eventle falan gelmedi. Franz Ferdinand falan öyle şeyler olmadı. Dolayısıyla oyun tekrara girmesin diye böyle ben bunu tercih ediyorum. Yani böyle bir felaket var ve bunu bekliyoruz konsepti. Uf, bu arada demir ne bulduk ha? Pardon, cümle yarıda kaldı ama. Feci demir bulduk. Bakalım ne olacak ekonomi. Ne diyordum ben? Yivleme açıldı. Araştırmadan açtık. Nice. Bu ne yaptı bizim Selebes? Bakalım bir de yeni kolonilere ne durumdalar? Açabiliyor muyuz? Evet, Papua Yeni Gine'nin batısını bana ver. Orada güzel şeyler var biliyorum. Orada ganimetler var biliyorum. Harika, harika, harika. Yine buraya da, Kongo'ya da, Gabon. Kauçuk bizden sorulur. Dunlop gel buraya. Bir iş teklifim var. İkinci Mahmut böyle bir vizyona sahip. Hala ikinci Mahmut'uz değil mi bu arada? Evet. 79 yaşında. Leopold out, ikinci Mahmut in. İkinci Mahmut diye anılıyor İngilizcesi de. Psikiyatri açıldı. Halkımızın en çok ihtiyaç duyduğu alan olabilir bu. <laughs> Birlik ve beraberliğe muhtaç olduğumuz bu günlerde diye başlayan cümleler kurasım var bol bol şu ekonomiyi gördükçe. Hükümdar olmak bize bunu yaptırıyor demek. Hoş geldin Boracığım. Eyvallah. Şansölye.
Ferdinand'dan önceki kutuplaşmaları anlatan işte bir ülkede bir kriz başlıyor, Rusya olayı destekliyor, Almanya tam tersi destekliyor. Yani çok dikkat etmedim açıkçası. Ben İngiltere, Fransa bunlarla oynadım. Rusya'yla oynadım. Rusya'yla oynamadım. Rusya'yla oynadım ama şeyi görmedim. 1900'leri görmeden bitirmem gerekti. Hüdavendigar vilayetindeki kağıt fabrikaları artan mekanizasyon ve yetersiz güvenlik düzenlemeleri sebebiyle iş yeri kazalarında artış yaşadı. Eksi 50, %50 imalat sanayileri üretim hacmi diyor. Eksi 2 çıkar grubu onayı. Eksi 2. %4 imalatta görevli işçilerin ölüm oranı. Ya ölüm oranı olacak birazcık ama biz mesela şu anda birazcık sendikaları gazlıyoruz. Adamlar bize karşı mutlular ama bu gibi şeyler işlerine gelmiyor, hoşlarına gitmiyor. Köleliği kaldırdık ulan Osmanlı'da. Muhteşem bir şey bu. Yani o gibi eventlere çok denk gelmedim. Ne yalan söyleyeyim Lumbrical. Oh! Hele şükür Süveyş Kıstağı bölge keşfi tamamlandı. Ve o 1.3K bürokrasi orada bastığımızın karşılığını şimdi ticaretle alacağız. Süveyş, bayılıyorum şu görsellere. Süveyş Kıstağı bölge keşfi tamamlandı. Süveyş Kıstağı bölge keşfimiz tamam. Daha kaç kere okuyacağım aynı cümleyi. Süveyş Kıstağı bölge keşfimiz bir kez daha tamamlanmasın artık. Akdeniz'i Kızıldeniz'e bağlayacak bir kanal inşa etmenin mümkün olduğunu doğruladık. Bunca zaman Süveyş Kıstağı'nın iki tarafındaki su seviyelerinin çok farklı olduğuna inanılırdı. Fakat araştırmalarımız bunun böyle olmadığını kanıtladı. Kanalı inşa edeceğiz. Pekala, bunu dersek ne oluyor? Karar açılıyor. Nice. Yay! Evet, bu direkt birinci tercih 7,5 milyon. Yerel yöneticileri özellikle isyan çıkarsınlar, devrim yapmaya çalışsınlar diye uğraştırıyorum. Bir de yani ülkemizi imparatorluk mantığıyla yönetiyorum. Sosyal devlet vesaire gibi değil. Daha ideal şeylere ulaşamadık kafamdaki. Sonra geçeceğiz. Şimdi açalım şuradan menümüzü. Okey, bu ticaretler tırt artık. Peki. Mesela kıyafet hala %41. Nasıl pahalı oluyor lan bu? İçeride tutun. Cam. Bir tane getir. Afyon. Güzel kar. Bütün birazcık alalım. Kıyafet bitmiyordu. Bitmiyordu. Kıyafet ticareti bitmiyordu Osmanlı'da. Çok ihtiyacımız var. Dokuma atölyeleri basmamız lazım. Hani halkın bu kadar fazla ihtiyacını böyle yurt dışından alarak halletmemeliyiz. 1040 miktar. Bu arada buna bakın. Sırf burada pozitif gösteriyor diye şak diye satmayın arkadaşlar mallarınızı. Şimdi benim pazarımdan 1040 birim kumaş gittiğinde benim başıma ne gelir? Önemli olan soru bu.
Yani benim ülkemde şuradan bakayım. Ayrıntılar. Kumaş. Artı 100. Yok bu kağıt pardon. Artı 3.30K. Hemen bak işimize gelir bu arada. Satalım bunu. Aynen ihracat. Böyle bakıp yaparsak daha iyi. Ama insan işte hızlı hızlı oynarken basıp geçebiliyor. İnşaat yapmıyoruz şu anda. Buğday. Sarı. Hayvancılık. Mısır çölü. Hayvan yaşar mı orada? Dur. Basra'ya bir 5 daha basıyorum. Tarla. İnşaat sektörümüzü biraz geriletmem gerekebilir bu arada chat. Çünkü çok emiyor lan yani. Ekonomide temel sorun ona dönüşmeye başladı. İnşaat maliyetleri. Late denedim mi? Üretime bina dikme işi çok kaotik bir hal almıyor mu? Oynadım tabii. 1936'yı gördüm Osmanlı ile oynarken. Hayır almıyor. Hayır karışık oluyor da işin esprisi bu kardeşim. Oyunun olayı bu. Oturacaksın uğraşacaksın işte min-max. Yani uğraşmadan al 5 hızda da oyna bu arada. Oynarsın. Öyle bir oyun. Ama ya işin güzelliği orada o mikro yönetimi yapmak. Teşekkür ederim Enes. Hoş geldin aramıza. Eyvallah. Ne güzel sözler. İzlerken kolay duruyordu. <laughs> Bir gecede 3 ülke elime aldım. Evet. Ben Osmanlı rehberini yayınlayınca bu ne ya çok kolay dedi bizim topluluk. Sonra oynamaya gelince iş, oyun çıkınca bu ne ya böyle oyun mu olur diyor topluluk. Hadi kardeşim pirinç tarlası ya. Bu kadar pahalı olmaz pirinç tarlası inşa etmek. Çok yüksek maliyeti. Mesela alete bakalım. Aslında ucuz lan alet. Kumaş ucuz. Odun. Odun nasıl pahalı ya? Hemen tomruk lazım bize. Demir ucuz. Ya ben ekonomiye oturtmuşum. Bu overkill ya. Bunu biraz azaltmamız lazım. İnşaat sektörünü. <clears throat> Şu Nil'den bir alalım ya. Bu biraz fazla. Şu iki birimi at. Ne kadar düştü. Gerçi inşaatlar bitti tam o sırada da. Püh. Ben de salak gibi atlıyorum. Süveyş kanalını inşa et. Dur şimdi. İşimiz var başka. Ticaretlere bakalım. Buralar yine tırt olmuş. Ne oluyor oğlum? Daha demin şey yaptım. Hah. Demir satabilirmişiz dünyaya. Hayır kardeşim, ben kullanacağım onları şimdi. Endüstrisini hazırladım.
Kıyafet getirin. Gübre satabiliyoruz. 202 miktarda satalım hadi. Şimdi biraz daha önümüzü görebileceğiz gibi geliyor bana. Demir madeni, kurşun madeni, kömür madeninde bu kadar gelir sağlayacağımız aklıma gelmezdi hakikaten. Lübnan'a yapıştıralım. Lübnan ne kadar verimli çıktı. Baksanıza ekstra verimlilik buff'ları. Güney Sırbistan, Adana. Biraz tuzlu ama tadı güzel. Şurayı ben şimdilik tasarruf yapabilirim arkadaşlar. Prestijimiz düşecek ama ordu üretim yöntemimiz savaşta değilken maksimize olmak zorunda değil. Nereden ne kadar destek alırsak o kadar iyi. Süveyş kanalı içinde 2.26K zarar ettirecekmiş bize. Çünkü sıfır altyapı diyor. Demir ağlar şart. Kahire kor mu? Korlaşmış olması lazım artık. 18 ayı kalmış. Daha değil. Savaş çıksa battık yani. İflas etmemiz gerekebilir şu an. Öyle bir durumda. Ama endüstri kurmak biraz böyle bir şey. Yani şuradaki paranın pozitifte olması pek iyi bir işaret değil aslında. Ben de Osmanlı ile senaryoyu tamamlamayı başardım. Bir kere load ettim ama olur o kadar. Süper ya Vikro. Helal olsun vallahi. GG. Çok sevindim. Bunun tadını çıkar. Osmanlı'da şey çok iyi. Yani sıkıntı yaşıyorsunuz başta. Ulan nasıl çözeceğiz bunu falan diyorsunuz ama ondan sonra açtınız mı da vay arkadaş ne iyiymiş bu iş diyorsunuz. Bayağı hoş. Güzel bir his. Seni izleyip denedim, ilk seferde mülkiyete dayalı oy %90 kadar geldi, yine de geçmedi, rüyalarıma giriyor. <laughs> Ya evet. Bir de orada geçmeyince bir dahaki oturuma dünya kadar vakit var ve kısıtlı bir vakitte halletmeniz lazım ya. Dünyanın en kötü hissi o. Paradox'un böyle bugüne kadar RNG'siyle bizi en kötü terbiye ettiği alanlardan birisi olmuş o. Biz biraz mazoşist olduğumuz için herhalde hoşumuza gidiyor, oynuyoruz oyunlarını. C4 çok teşekkürler. Hoş geldin aramıza. Abi önceden videolarını izlerdim, şimdi bakayım dedim yayında mısın diye kitledin kendine. Gerçekten seni çok başarılı buluyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Eyvallah bunu söyleme inceliğini gösterdiğin için. Çok sağ ol. Hastalıktan kurtulmak için savaş açmak iş için evet bozman lazım. Barışçıl veya dostane ise bozamazsınız.
Aynen eşik var. Eşiği atlayınca Osmanlı'da potansiyeli görüyorsunuz. Küt küt yine 3 kıtada falan gümbür gümbür akıyoruz. Ki ben militarist oynamıyorum şu anda, görüyorsunuz. Gayet chill. <laughs> Ekonomi biraz köylü yurttaşlarımız bilhassa pek katılmıyor. O üretim yöntemi değişmiş. Yani gelmiş geçmemişiz. Boya atölyeleri. <gasps> 28K mı dikiş makinelerine geçince? Ver. Nitelik mitelik anlamam, ver. Mekanize atölye ver. Ya biz bu yüzden sıkıntı yaşıyormuşuz kardeşim. Çelik ver artık, endüstrisi var, oluşturduk. Sülfit kağıttayız hala. Ya ver bunu da, zararına ver kardeşim. Bessemer işlemi artık geçelim Allah aşkına çelikte ya. Geçelim şuna. O su borulu kazan geldi. Tüfekler. Bu cümleleri başka oyunda kuramazsınız arkadaşlar. Oo, yani ortaya künefe gelmiş gibi su borulu kazan sevinci yaşıyorum. Bu arada künefe iyi giderdi. Peki. Bence de Ünsal, katılıyorum. Bence bugün benim hayatımı kurtardı kaptan. ABD'de iç savaşın eşiğine gelmişken muhalif partinin lideri <laughs> öldü ve gelen adam benim tarafımda oluverdi. Bir anda iç savaş yaşanmadan kölelik kaldırıldı. Adamın şeyi değişti değil mi? İdeolojisi değişti. Kölelik karşıtına geçti. Biliyorum onu. Oo, biz daha fazla ticaret yapabiliyoruz. Okey, buralar artık geçersiz, iptal. Ne getirebiliriz? Oraları tutabilirsiniz bu arada. Zararına gösterse de o ticaretler yapılabilir. Zira ticaret yolu seviye atlıyor kaldığında. Ama verme. Demir. Erkan, çok teşekkürler abonelik için. Hoş geldin aramıza. Üçüncü ayını kutluyor pardon. Tekrardan hoş geldin aramıza. Üçüncü kez. Ne durumdayız? Ben de diyorum niye inşaat ekranı gözükmüyor? Bu arayüzdeymiş. Peki. Güzel, biraz biraz toparlıyoruz gibi ekonomiyi. Ya biraz ağır girdik kalkınma hamlesine. O biraz zorladı ama ufak ufak halloluyor gibi. Afrika'ya koloni kurma can mı? Kurdum cano. Buralara kuruyoruz. Kaçırmışsın sen. İyi yıllanmış. Ver bana prestijimi. Şarapta gözüm yok. Dünya sıralamasında gerileme sebebimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Demin üretim yöntemlerini değiştirdik kışlaların.
Hayırlı olsun Event. Ne mutlu. Bu kültürel dışlama kanunu çıkart mı kart. Ne olduk şimdi? Buraya geçersek ne oluyor? Anlat bana oyun. Diyor ki kültürel dışlama kanunu çıkar hareketi bu kanun okey. Artı 50 otorite, bir kere otorite birimimiz dehşet düşüyor ya yani. Ama köylü grubundaki köylü ana kültürlerle ortak noktası olmayan yabancı kültürlere ayrımcılık yapılır. Çok kültürlülük. Benim istediğim şey bu. Ben bir imparatorluyum. Unutmayalım. İmparatorlukların ayakta kalması için ayrışmaya değil bütünleşmeye ihtiyaç var. Çok kültürlülüğü eğer benimsersek hiçbir kültüre ayrımcılık yapılmayacak ülkede. Bu hakikaten kargaşaların önüne geçer işte. Oha, bu kadar ilerlediğimizi düşünmemiştim ama aydınları mutlu etmenin mükafatını alıyoruz şu an. Harikulade. Yapıştır gelsin öyleyse. Kim karşı çıkıyor? Sünni ulema ile küçük burjuva. Kendileri bilirler. Kaybeden onlar. Şimdi şuraya geldiğimizde ben kimi destekliyorum? Silahlı kuvvetler. Artık yeter silahlı kuvvetler. Şovunu yaptın. Yetti. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Aydınları destekleyeceğiz. Kimi bastıracağız? Sünni ulema. Radikalleşin kardeşim. Baskılamıyorum. Neden? Yeter ya, biz geçiririz bunu. Geçiririz, geçiririz. Ufak ufak geçer. Onları baskılamak için çünkü vergiden falan vazgeçeceğim. Şu an önceliklerimiz farklı. Güzel. Sünni ulema neye karşı çıkıyorsa ülke yararınadır. Gibi gibi, evet. Osman özelinde. Tabii gittiğiniz yol da önemli. Yani mesela eğitimi komple onlara hediye edebilirsiniz. Ya ben işte hacıların hocaların elinde yetişsin benim gençliğim deyip şeyhlere falan işte bırakmış oluyorsunuz dini okullarla. Çok kültürlülük kanunu. Hadi bakalım ya. Buralarda kargaşa artıyor. Tabii biraz ensesine bindiğimiz için yurttaşın. Lüks mobilya ticareti yolunda sıkıntı yaşıyoruz. Peki. Sülfür. Getir abi sülfür. 9 konvoyum kaldı harbiden. İnşaatlar bitti. 88K çekiyoruz şu an. Halkımızın ensesinden birazcık inelim. Çünkü kargaşanın artma sebebi bakın burada normalin üzerine, orta standardın üzerine ne kadar çıkarsanız o kadar oranda hayat standardı azalanlardan radikal olanlar çıkıyor. Haliyle siz vergileri arttırınca milletin zaten hayat standardı düşüyor. Yani kendinize radikalleri bu şekilde çıkarıyorsunuz. Vergiyi ne kadar normal tutarsak o kadar yararımıza ama yani devlet bu. O an neye ihtiyacı varsa ona göre hareket ediyor. Konvoy nasıl arttırılıyor? Liman basarak. Liman başına 200 konvoy veriyor galiba başlangıçta, öyle bir şeydi. Ama ülkenize göre falan da değişebilir. %40 olmuş bakın bu vergilendirme yüzünden. Buralar artık uçmuş. Pek pasifize edemedik bu arkadaşları. Ne yapalım?